Evet. Birkaç tane kelime de ben çıkarttım çocuklar. Şimdi göstereceğim onlara. Birkaç tanesinin işareti yok. En yapılabilecek yani hariç mesela onun yok. Neyse, sanmakla başlıyorum. Sanmak. İki göğsümüzün arasında parmaklarımız aşağı doğru sanmak. İtiraf, söylemek. İtirafım da yok. Söyledim. Anlattım. İtiraflarım diyorsa bu şekilde itiraf etmek. İtiraf. Çare. Açtım ellerimi. Çare. Tecrübe. Şu şekilde sürtüyorum. Tecrübe demek. Daha. Sarmak. Sarmak, sarılmak. Kalmak. Bu da kalmak ya da yumruk yaptım. Kalmak. Efkar, sistem içimin yanması. Efkar. Haller. Durum, hal, vaziyet, hal. Bunca. Bu, bunca. Savrulmak. Rüzgar gibi gösteriyoruz. Savrulmak. Tam da, tam da. İstediğin gibi tam da gösterebilirsiniz. Dertlerimle. Dert. Vurdun mu? Burada vurdun mu? Tokatla bu vurmak. Vurdun mu? Ya da silahla. Vurdun mu? Şimdi şarkıda nasıl geçiyor bilmiyorum ya da size hangi cümlede lazım. Böyle. Böyle ve zaten aynı. Zaten böyle. İkisi de sorulmuş. Hayallerimle. Hayal düş. Hayallerimle. Hayallerimle. Bu şekilde. Ellere. Elleri gösteriyoruz. Ellere. Şu şekilde. Ellere. Girmek. Girmek. Çıkmak. Vicdan. Vicdansız. Vicdansız. Vicdanlı. Sormak. S harfi yapıyoruz. Bunu unutmanıza şaşırdım. Sormak. Ölüm. Yani ölümü de bilmeniz lazım. Bu şekilde ölüm ya da avucumun içine kapatıyorum. Ölüm, ölmek. Şeytan. Şeytan. Bunu da işlemiştik din dersinde. Saf. Saf. Yaz. Ya burada yaz, yazı da bilmeniz lazım. Mevsim olan yaz. Sıcakla aynı. Yazı yazmak. Yaz. Kar. Ne yapıyorduk? Dişimize beyaz yapıyorduk. Ne yapıyordu? Atıyordu kar. Ya da kar topuyla da gösteriyorduk. Hatırlamanız lazım. Bu dersi kaçıran biri sordu diye umut ediyorum. İhanet. İhanetin direkt ihanet yok ama aldatmak olarak var. Aldatmak, ihanet. Bu şekilde gösterebilirsiniz. Yukarıdan aşağıya çekiyorum. Aldatmak. Hariç yok. Hariçin bir karşılığı yok. Ne yapabiliriz? Hariç. Yani sen hariç. Şimdi nasıl geçiyor cümlede bilmiyorum. Hariç. O şekilde gösterebiliriz. Farkında. Farklı. Farkında. Farkında. Evet. Alışmak. İki parmağımız burnumuzun üzerinde. Alıştım. Alıştın mı? Alışmak.
Varmak, ulaşmak. Parmağımı uzattım. Varmak, ulaşmak. Bu şekilde. Değişmek. Yani böyle de olur. Değişmek. Değiştirmek, değişmek. Yine, defa, kez, tekrar. Bu şekilde. Yine, defa, kez, tekrar. Aynı zamanda neydi? Üvey evlattı. Üvey demekti. Gibi kadar. Bunu biliyoruz artık. Hepsi. Hepsi. Ayrı. Ayrı. Neydi? Ayrı boşanmış. Birleşince neydi? Evli. Ayrı. Böyle yaparsak ayrı ayrı. Böyle yaparsak ayrı. Esir. Esir olmak. Esir. Eziyet. Eziyet. Özel, nadide. Özel demek. Ezmek. Vazgeçmek. V yaptım gitti geri döndü. Ne yaptı? Vazgeçti. Vazgeçmek. Saygı. Teşekkür ederim. Rica ederim ve lütfen. Lütfen. Rica etsem. Rica ederim. Lütfen. Hepinizi çok özledim. Öpüyorum. Görüşmek üzere.